Merhaba arkadaşlar, bugün yapı kapışmalarında Ender Dragon'u yapmaya çalışacağız ve arkadaşlar en sonunda da bu dragonları mutantlayıp kapışmaya çalışacağız arkadaşlar. Sizce kazanan kim olur? Yorumlara yazmayı unutmayın. Enes'i mi destekliyorsunuz yoksa beni mi?
Tabii ki de beni. Şunlara baksana, ben iyice inceledim gördüysen.
Evet, şunun üstüne çıkıp böyle incelemeye falan çalıştın ama kazanan ben olacağım, yine göreceksin. Şimdi hazırsan başlayalım.
Hazırım hazır, hadi.
Arkadaşlar şimdi hemen şuraya ben bilgisayarımı kuracağım. Bu sefer arkadaşlar normalden çok farklı bir şey kullanacağım. Hemen şuraya bilgisayarı açmam gerek. Arkadaşlar hop şuraya, evet görmüş olduğunuz gibi büyük kocaman dev bir konsol bilgisayar arkadaşlar. Bunlar uzayda NASA'nın kullandığı bilgisayarlar arkadaşlar. O kadar güçlü ve o kadar zeki bir bilgisayar. Şimdi ben bunu kullanarak arkadaşlar kendi kopyamı yaratacağım. Ve o kopyamı arkadaşlar büyük kocaman güçlü bir ejderha şeklini yapması için bunu buraya bırakacağım. Ben de birazcık Enes'i trolleyeceğim arkadaşlar. Şimdi hızlıca şuraya kodlarımızı girmeyi unutmayalım. Bu sırada arkadaşlar yeni serilerimiz gelecek. O yüzden haberiniz olsun, yeni seriler geldi diye soruyorsan bu sırada arkadaşlar yeni serilerimiz gelecek. Haberiniz olsun. Şimdi aklınızda soru işaretleri vardır. Nerede nerede diye arkadaşlar. Çok yakında Şubat bitecek. Mart'ın başında arkadaşlar yeni serilerimiz başlayacak. Haberiniz olsun. Ama bu sırada arkadaşlar tabii ki de bu kanal boş kalmaması için bir sürü video atmaya devam edeceğim arkadaşlar sizler için. Hepinizi çok seviyorum bu arada. Şimdi tekrardan devam edelim, işimize dönelim. Çünkü Enes şimdiden başlamıştır arkadaşlar Ender Dragon'un şeklini yapmaya. Ben de hemen şuradan hızlıca kendi kopyamı yaratması için buradaki bilgisayara komut vereceğim arkadaşlar. Şöyle hemen girelim. Girelim, görmüş olduğunuz gibi normal klavyelerden çok daha farklı arkadaşlar. Oo. Evet arkadaşlar, aha işte burada fırında pişiyor ve ding sesini duyduğumuz zaman arkadaşlar şu şalteri indireceğiz ve kopyamız ortaya çıkacak. Şimdi birazcık beklememiz gerekiyor. Hadi bakalım, bu sırada siz de beğen tuşuna basmadıysanız dostlarım beğen tuşuna basmayı unutmayın. Hadi bakalım. Ay ne uzun sürdü yapması ya. Hadi klonum bu kadar uzun sürdü. Aha duydunuz değil mi arkadaşlar ding sesini? O zaman bastım. Ha işte bu. Aa, inanmıyorum. Şuna bir bakın. Tıpkı benim aynım. Şimdi hadi bakalım. Evet klon fakir, sana emrediyorum. Şuradaki Ender Dragonlarını görüyorsun değil mi? Ona benzeyen mükemmel bir Ender ejderhasının şeklini, evini yapacaksın, anlaşıldı mı? Anlaşıldı. İstediğiniz gibi yapacağız sahi. Ay çok iyi. Şimdi ben de hemen görünmezlik iksirini içip birazcık Enes'i trolleyelim arkadaşlar. Hop iç bakalım. Aha. Haydi bakalım şimdi gidelim.
Ay çok iyi oldu ya. Şuna bakar mısınız? Mükemmel. Ay şöyle yapalım. Ha? Ha? Fakir ne yapmış böyle?
Oha! Oha, bu ne be? Dış tarafını bitirmiş. Ay, ben de dış tarafını bitirmiştim ama. Ah, Allah. Neyse biraz daha süslemeye çalışayım. Şuna bakın ya. Hala bir yerlerde blok koymaya devam ediyor sanırım. Aynen orada, bakar mısınız? Ay, neyse tamamdır. Benim de iç dekorasyonu çok iyi olacak, göreceksiniz. Şimdi şurası aynen. Bu kısmını birazcık büyütmemiz gerekiyor. Hatta şöyle arka tarafına doğru genişletelim bakalım.
Arkadaşlar gerçekten evet benim kulağını bayağı iyi iş çıkarıyor. Şuna bakar mısın? Enes şimdi arkadaşlar iç tarafını dekorasyon. Tabi benimkinin de dış tarafı komple bitti. Gerçekten bir ejderha olmuş. Ha şöyle sabah olunca daha da belli oluyor arkadaşlar. Çok iyi. Şimdi hemen ya da bir şey diyeceğim arkadaşlar. Zaten Enes'i trollememe gerek yok. Şuna bakar mısınız? Bayağı bir şey yaptım. Zaten yendim. O yüzden onun işini daha da zorlaştırmadan ben de evimin iç dekorasyonuna başlayacağım arkadaşlar. Tamamıyla şurası, buraya kocaman bir kapı koyayım. Şu görünmezliğim bir geçsin önce. Hop şöyle bu tarafı da mutfak kısmı olsun. Şöyle. Aynen buraya kadar uzatalım. Fırınımızı şuraya koyalım. Tamamdır. Şöyle bunun üst kısımlarını, hatta dur alt kısma da evet bu fırını, iki fırın alt tarafta olsun. Tamamdır. Arkadaşlar şöyle ejderhanın içini birazcık da olsun düzeltmeye çalışıyorum. Arkadaşlar çok büyük olunca tabii ki de bu doldurması çok fazla zor oluyor içerisini. Şu tarafında hobi köşesi ve teknoloji köşesi yaptım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada fazla fazla böyle müzik aletleri var. Teknolojik aletler, görmüş olduğunuz gibi bir sürü bilgisayar arkadaşlar. Dostlarımız geldiği zaman böyle beraber yan yana bilgisayar oynamak için böyle güzel bir bilgisayar ortamı yaptım. Müzik çalmak için, resim yapmak için arkadaşlar malzemelerimiz de var. Ve burada görmüş olduğunuz gibi direkt orta kısmı arkadaşlar. Evden, işten yorulup geldiğim zaman koşa koşa arkadaşlar buradaki yatağıma atlamak için direkt ortaya getirdim. Burada görmüş olduğunuz gibi kıyafetler var dostlarım. Şöyle burada hop ve bu tarafta da arkadaşlar banyo, duş, görmüş olduğunuz gibi tuvalet kısmı. Ama daha bu taraflara neler ekleyebilirim sizce yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Ama sürede yavaştan dolmaya başladı. Şöyle göstereyim. Hop. Böyle ağız kısmından giriliyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi böyle kocaman ejderimizin içine ağızdan giriyoruz arkadaşlar ve direkt evimiz karşılıyor bizi. Şöyle hızlıca aşağıya iniyoruz. Hop ve karşımızda görmüş olduğunuz gibi güzel bir ev. Arkadaşlar çok güzel. Yorumlara yazın bakalım. Acaba Enes ne yaptı ki?
Ay, çok küçük yapmışım ya. Keşke daha büyük yapsaydım. Arkadaşlar şöyle görmüş olduğunuz gibi ejderhamızın midesinde yaşıyoruz. Kafasında yaşayamayız, çok küçük. Kanatlarını keşke biraz daha, gövdesini keşke biraz daha büyük yapsaydım. Şuraya yatak koyabildim. Burada bilgisayar var ama en iyi yanı burada tuvaletinizi yaparken bilgisayarla da oynayabiliyorsunuz. Şöyle hemen çıkalım. Sürede doldu. Bakalım bizim fakir ne yaptı? Ay, Hop şöyle bir açalım bakalım.
Buyurun buyurun.
Oo, fakir.
Gördün mü Enes nasıl olmuş?
Oğlum bu ne ya?
Evet evet gel. Baksana bilgisayarları görüyor musun?
Oo çok iyi.
Yemeklere bak.
Oy kardeşim benim mutfağım bile yok.
Ne yok mu, nasıl ya?
Vallahi gidince görürsün. Oğlum seninki çok güzel olmuş vallahi ya.
Dedim sana değil mi oğlum? <laughs> Hadi seninkinde sıra.
Hadi gidelim gel. Takip et beni. Vallahi sıkıntı ya. Şöyle hemen gidelim. Sen bu kadar şeyi nasıl yaptın ya? Allah Allah. Neyse şöyle girelim içeri. Hadi fakir gel buraya bakalım. Şuradan giriliyor. Ay girişini birazcık açayım. Heh, tamamdır şöyle.
Hop şöyle girelim bakalım içeri.
Gel gel takip et beni bak.
Oğlum burası çok küçük be.
Ha, yapacak bir şey yok kardeşim. İçerisi çok küçük olunca mecburdum.
Oğlum çok ya çok küçük. Keşke bir dahakine daha büyük yap, tamam mı?
Tamam tamam ya. Bir daha bu zaten bana ders olsun.
Of tamam tamam arkadaşlar, yorumlara yazın bakalım kimin ejderi daha iyi oldu. Yorumlarda siz de oylarınızı, puanlarınızı 10 üzerinden vermeyi unutmayın. Örneğin mesela buna 10 üzerinden 9, Enes'in ejderine 10 üzerinden 5 de verebilirsiniz arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Ekrandaki videolara tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Yakında video serilerimiz gelecek, haberiniz olsun. Görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bay bay.